Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel, trafik kazası. Trafik kazası mı yaptınız? Trafik kazası mı yaptınız? Küçük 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 küçük. Küçük küçük. Gel bakalım, gel bakalım, gel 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 gel. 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 Küçük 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 küçük. Hı. Git. Git git. Kangallar öldü arkadaşlar. İkisi de öldü. Erkek nasıl öldü haberim yok. Bunlar dişiye yemek yedirmiyordu. Sonra dişinin gözlerinde yaralar çıkmış. Halsizlik, iştahsızlık derken ayırdık. Maalesef ölmüş gitmiş. Yastık gibi olduydu ikisi de ama hele şu bir tanesi çözemedim hangisi. Mesela yemek veriyorum, tutuyor diğerinin ağzından alıyor, kendininkinin yanına koyuyor. Ayrı kaplarda vermeye başladım artık.
New York'taki hayvanat bahçesinde kaplanlarda koronavirüs gözükmüş. Biz zaten kendimizden korkuyoruz. Şimdi tutup bunlara da bir zarar verir miyiz diye korkmuyor değiliz yani. Eldivenli eldivenli. Yalnız çimeni tarlayı sevdiler. Hı. Bak bak bak. Ne? Ne? Ne var? Kızım benim. Bu çekingen olan. Bak şimdi hemen gelecek, ısıracak. Şu var ya, şu, şu var ya az önce az önce tuvaletini yapan var ya, şu var ya şu. Küçük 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 ısıramıyorsun değil mi? Sen neredesin? Sen neredesin? Sen neredesin? Sen neredesin? Sen neredesin? Sen neredesin? Bunu acaba küçükken dövdüler mi yani daha buraya getirirken? Dur. Çok çekingen, korkak. Geçen de yemeği paylaşamadılar. Kardeşine kızdı. Ben de biraz ona kızdım. İyice çekinir oldu benden. Ağzına et verdim. Yemedi. Lan bir dur, bir dur, bir dur. Oo. Küçük küçük. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük. Heh. Ne, ot mu? Heh. Heh. Bak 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 bak. Ne ya? Ne yapıyorsunuz siz ya? Küçük küçük küçük. Bak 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 bak.
Sen de yat bakalım şöyle. Sen de yat. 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 Küçük küçük küçük. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük. Sen de yat. Sen de yat. Sen de yat. Sen de yat. Küçük küçük. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. <laughs> Hadi eve. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Bir iki. Pine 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 pine. Koş koş koş. <laughs> Gitti. Bak bir tanesi girecek, öbürü nazlanacak. Hadi bakalım. Hadi gir. Hadi hadi. Hadi. Aferin. Tamam. Tamam mı? Yemeğinizi yediniz, suyunuzu içtiniz. Oynadınız, tuvaletinizi yaptınız. Geceye kadar idare eder bu size.